Bugün 1001 Yemek Tarifi mutfağında sizlerle birlikte yeşil mercimek köftesi yapacağız. Malzeme listemi videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Karıştırma kabıma 2 su bardağı haşlanmış, suyu süzülmüş yeşil mercimek ekleyeceğim. Buradaki en önemli püf noktamız suyunu süzdürmeye dikkat edelim lütfen. Çünkü sulu olursa istediğimiz kıvamda olmaz. Yeşil mercimeğimin üzerine 1 adet kavrulmuş kuru soğan ekleyeceğim. 2 yemek kaşığı sıvı yağ 1 adet kuru soğanımı kavurdum. Kavrulmuş olarak üzerine ekleyeceğim. Üzerine 1 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı da pul biber ekleyeceğim. 8 dal birazcık kalın kıyılmış maydanozumu ekledim. Ve şimdi önce karıştıracağım. Tadı biraz daha yoğun olsun isterseniz eğer içerisine kimyon da ekleyebilirsiniz. Ve şimdi üzerine 2 su bardağı galeta unu ekleyeceğim. Kıvam alana kadar elimle karıştırmaya devam edeceğim. Yeşil mercimek köftemin harcını güzelce yoğurdum. Şu şekilde 2 su bardağı galeta unu tam geldi. Şöyle görmüş olduğunuz üzere. Köftemizi yaparken ister anne köftesi şeklinde veya isterseniz yuvarlak tarzında yapabilirsiniz. Evet, yeşil mercimek köftelerimi hazırladım. Tam 25 adet oldu. Diğer bir püf noktamız, köftelerimizi fazla çok ince yapmamaya dikkat edelim. Çünkü kızarırken dağılabilir. Şu köftede olduğu gibi hafif kalın yapabilirsiniz. Çünkü dağılmaması gerekiyor. Bu şekilde yaparsanız istediğiniz sonuca ulaşabilirsiniz. Tavama 2 su bardağı sıvı yağ ekledim. Kısık ateşte yağımı kızdırdım. Şimdi köftelerimi direkt hiçbir şeye batırmadan kızarmaya bırakacağım. Mümkünse kısık ateşte yapmanızı tavsiye ediyorum. Altları kızardı. Şimdi çevireceğim. Diğer yüzleri de kızardıktan sonra kağıt havlu seriyle tabağıma alacağım. Birazcık yağlarını çektireceğim ve bu şekilde diğer köftelerimiz de bitene kadar aynı işlemi uygulayacağım. Evet, yeşil mercimek köftelerimi kızarttım. Eğer tarifimi beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olan herkesin şimdiden ellerine sağlık olsun, keyifli afiyetler olsun. Hoşça kalın.